Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri dergah-ı uluhiyetinde kabul ve makbul eyle. Hasıl olan sevabı evvela bizzat hülasa-i mevcudat, Fahri kainat Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aziz ve pak ruhu şeriflerine hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yine okunan Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı Hazreti Peygamber'in âli ezvacı tahiratının, ashab-ı güzinin, tabiinin, tebe-i tabiinin, eimme-i müçtehidin, fukahanın, sülehanın, muhaddislerin ve müfessirlerin de cümlesinin ruhlarına hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu aziz vatan için geçmişten günümüze canlarını gözünü kırpmadan feda eden cümle şehit ve şühedanın ve ahirete irtihal etmiş olan gazilerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, nesilleri kesilmiş, isimleri unutulmuş, yok mudur bize de bir Fatiha okuyacak olan diyen cümle kimsesizlerin de ruhlarına hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bugün burada son görevimizi yerine getirdiğimiz Vesile annemizin de ruhu şeriflerine hediye ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Kabrini pür nur, makamını cennet eyle ya Rabbi. Cennetinle ve cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. Yaptığı iyilikleri, güzellikleri ahirette kendisine dost, yoldaş eyle ya Rabbi. Onu kabir azabından, kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlere bu dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizlere ahirette de iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizleri cehennem azabından koru. Bizleri, annemizi, babamızı ve bütün inananları o büyük günde, hesap gününde bağışla. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve makbul eyle. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.